Bura dîso nihala, dîso nihala mêsore ye. Em ta ser kanî mêsore. Bakın bere der rût dağıtına bir taze bir gaz şu bir çına bir ya. Hey hey. Zamanı ki Sıdıkî Ajzer atû ser bek, atû karne nemiye bayramê Ramazanê. Vira qûyê xaştû gotû qûyê ava te dijî ew işte ew mesela vira derketî ya. Ma ava kaniya mêsore ye. Vera ma go va kaniya mêrana, ma go va zêriye, va genco, ma go va engo bira jinana. Seka vaxim te. Bismillah. Hey hey. Xoş e. 1328, o 1992 herhalde ki vajinka İsmail yani biz öyle tahmin ediyoruz. Mezele açmayana biraz var çendeki doğru dürüst ne ki iptal yani bel ne ki. Biraz Rami vire, Mendi vire, Hami vire, İrami vire, Ge vire ne? Ama bel ne ki. Bir iptal yani. Karî ma derê ne ki doğru xoyî kin kamcar ne? Fındık Göktaş. Herhalde ki vajina mala Hasanî mala Ese. Mehmet Göktaş. Vajî Meme Ese herhalde ki. 1333, 1980. Vay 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 vay. Kalkta için mektebe mir ya. Gevrek. 1969, 1974. PÜTÜRGE Aslankent Köyü Ramazan Gevrek. Doğum 05.02.1931. Ölüm 1969. Ve hep var ya, çoğu hep aynı şeyde ölmüş ha. Baş yine mezarı açmayan Hüseyin Eşiyok. Ruhuna Fatiha 1913, 1958. Va Hesene Hese. Va ne Karim?
Hüseyin neydi? Hüseyin?
Hüseyin Eşiyok.
Hüseyin Eşiyok, mal Eskimiçe.
Mal Eskimiçe?
Eskimiçe ya.
Eskimiçe. Vay vay vay. Bavê kê ve bavê Aziz ha?
Herhalde baba.
Allah Allah.
Hı hı.
Ana. Aslan ruhuna Fatiha. Sadece bu şey ölümünü yazmış. 1965. Vajî herhalde ki Remhom onun. Sultan em navî xwe Sultan ama kî ye em çıkaramadık. Vajî mezele ki işte kulik milik defnen. Aslında diyor ki işte meri mezar hilna oyne. Aslında hilûnî pir rind. Bak mer lênere miyek mer avadî. Bak givar kulik milik bene belnane ki kene. Bak şimdi taze Rami vire, Oyzarî vire, belnane ki kuye. Bak givar kavir var sen donîne nomo sertne. Yazık günah, mertez bir de darni, ben miyek mer mariya cöre dî.
Mustafa Erdoğan. Bak başta Navisar Mik Maya Maria Vror diyene öyle bir görünüyor. Mustafa Erdoğan ruhuna Fatiha. Ölüm 1325, doğum 1325, ölüm 1974. Artık van Maria az vakti dısolayuma. Vay be. Vay çok eski. Vay Meryem'ine Aliye İran'ına %100 emvar tahmindekine ser yazılı şekli Ali oğlu Ali Koçyiğit. Ölüm 1938. Sadece ölümünü yazmış Rona Fatiha ve yani İran'ına %100 Aliye İran'ına Meryem'ine va. Ama mazari başta mazari on şekerine bak sen yani çok mu zordu bir isim yazmak? İsim yazılsaydı şimdi kimin olduğunu belli olur. Bak şimdi öyle isimsiz bir mezar. Yeni icat Mehmet Yalçın. Muhammed Eyükon. Yani bura mezarlığın kuruluşu ilk buraya gelmiş. Yeni icat. Onu demek istemişler. Buranın kuruluşunun ilk mezarı bu. Muhammed Eyükon. Ya. Doğum 1944, ölüm 1971. Menevşe Erdoğan 1931 1996. Menevşe Erdoğan. Menevşe Erdoğan. Bu da Menevşe Erdoğan. Bu küçük.
O şeyin kızı.
Doğum
Dersini Mustafa ha.
1968 lan.
Tamam.
Oo, bu o zamanki çocuğunu bile bir kaldırmışlar ha.
Çocuk değil, değil. Özürlü bir kızı var diye onun.
He, o mu?
Hı hı.
Ölüm 1991.
Ayfer Erdoğan.
Ayfer Erdoğan bu şey değil mi o intihar eden?
Hı hı.
Doğum 1977, ölüm 1980. Bak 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 bak. İşte önemli olan burası. Buraya bir gel. Bak hemen. Yani benim için önemli olan
Aslında
Ha böyle ortasında durayım. Va Ayşehan Gürel. Doğum 1918. Ölüm
1987.
1987. O dopira bak mezarı va muvara di ani mine ke gere kulli seri mi bura ziyaret kir. Hama bında Sultana Miçike kaçka ve. Ani var mine av dev va kaçika Sultan Erdoğan 1919 1989. Vajî kaçka ve Sultana Miçike. Ey dilo hey. Alioğlu Aziz Yakar. Bu Azeyra mana. Ma abi beraber pir tutun xari ha tutun cigara verxistin. Mi cora şikata min babi ma kir go lakî tay go cigara verxiya. Yine de hakkı xwe helal dikim ha. Allah rahmet eylesin. 1929 1993. Çavuşa Homaya. Bacı kaçım askeriye en son di dahi vakti yolcu bu. Allah rahmet eylesin. Eşi Altun eşi yok. 1953 1978. Bacı Jinka İsmet'i Zeynep Bayre. Zeynep Bayre ya?
Hı hı.
Bacı jinek pere zoru giyon matekir yani. Jinek zoru. Allah rahmet eylesin ona da. Eski miçe, eski. Aziz eski miçe, Aziz Taner. 1926 1991. Bacı zaten anlatmaya gerek yok, bunu herkes tanıyor. Aziz eski miçe. Allah hayırlı versin inşallah. Ruhuna Fatiha okuyacağız. Okuduk da inşallah Yasin okuyacağız. Bakayım. Osman Taner. Bacı Bre Azize. Zaten hemen ismini gören tanır da işte bilmeyenleri anons ediyoruz. Taner. Şey, Gevrek.
Taner değil, Gevrek.
Özlem Gevrek. Kaçka Savriye. Bacı işte büyük bir sırla intihar etti. Büyük bir üzüntü yaşattı ailesine. Ailesi şu anda taşındı İstanbul'da. Burada yapayalnız. Mezarı burada. Gariban mezarı gibi.
Bazı koruyor hatta ne koyuyor.